İnsan bazı şeyleri biraz düşünüp tefekkür ettiği zaman şükredecek çok çok şey bulabiliyor. Örneğin bu yoklukta buradan geliyorum. Şu tuvalette banyo yapıyorum. 30 yıldır aynı senaryo. Varlığımda etrafımda bir doluyor insanlar. Namaza, ibadete bile fırsat bulamıyorum. Yokluğumda da kimse olmuyor. Aslında yokluk insanın ebediyen var olduğu bir zaman. Yalancı dostlar, yalancı sevgiler insanı kandırıyor, benliğe sürüklüyor, sürüklüyor, sürüklüyor ve her şeyini alıyor. İnsanın haberi bile olmuyor. Benim babam vefat ettiğinde ben Hatay'daydım, hastanedeydim. Ve Nevşehir valisi bizim gelin, Urfalıların gelini diyorlar ya, akrabamız. Adana Emniyetine haber gönderdi. Sokağa çıkma yasağı vardı pandemiden dolayı. Emniyet izin verdi konvoyla. Götürdüler mezara gömdüler. Ağlayan, sızlayan, bağıran, çağıran, feryat eden, iyi adamdı, şöyle adamdı, böyle adamdı. Adamcağız toprağın altına girdi ve yapayalnız kendi amelleriyle baş başa kaldı. Kabrinde cayır cayır yanıyor. Hani o sevgiler, hani o ağlayanlar, sızlayanlar, gerçekte geride seven kardeşlerim, abilerim, amcalarım, hepsi onu sevmiş olsaydı onun feryadını duyar, Allah rızası için bir şeyler yapardı, onun kabrine de bir damla rahmet giderdi. Var mı? Yok. Tam aksine geride kalan mal varlığı. Doğuda iki tane köy var. Tapusu Osmanlıcaydı, Türkçe'ye çevirdiler. 8 daire, bir mağaza, bir dükkan kaldı. Herkes yamyam gibi onları nasıl talan ederiz diye. Onlar o düşünceyle birbirlerinin kuyusunu kazarken adamcağız da geride ne bıraktıysa onu kabrinde buluyor. Geride zebanileri bırakmış. Yıllarca halka beni kötüleyip millete bedel ödettirdiler. Halbuki milletin de aklı olsa, niyeti bozuk ya niyeti. Niyeti bozuk olan insanlar aklını kiraya verir. Şeytan ve şeytani insanlara ve bedelini canlarıyla öder diyor. Beni kötülüyorlar. Millet de bana düşman oluyor. Lan oğlum aklınızı başınıza alsana. Benim kime bir zararım var? Kimseye yok. Herkes gibi ben de günahkarım ama en azından kendimi, Rabbimi biliyorum. En azından her fırsatta Allah için bir şeyler yapıp bu fani dünyadan ebedi olan bir şeyleri koparıp gitmeye geliyor. Geldiğimiz yer aynı, gittiğimiz yer aynı. Zerre miktar bir fark yok Cenab-ı Allah'ın adaletinde. Kimi Nemrut ve Firavunların mirasına sarılıyor. Mal, mülk, makam, mevki uğruna bütün insanlığı yok ediyorlar. Her şeyi biliyorlar. Bildikleri her şeyi kötüye kullanıyorlar.
Bir taraf da peygamberlerin mirası, ilim ve insanlığa hizmet yolunu tutuyorlar. Onlar ebedi bir saadetin yolcularıdır. İnsanlık adına hizmet ettikçe kainata ebu hayat saçarlar. Hayatlarından vazgeçip bütün kainata ebu hayat saçan şehitlerimizin hürmetine bir lokma ekmek yiyoruz. Onlar şehit olurken sen şucusun, sen bucusun demediler. Sen inançlısın, sen inançsızsın da demediler. Bütün insanlık adına hayatlarından vazgeçtiler. Bütün İslam orduları, bu vatanın evlatları dahil. Ama geride bıraktıkları miras, şuculuk buculuk adı altında yamyam gibi kendinden olmayanı yok ediyorsunuz. Bu sistem Bermuda üçgeni A sistemi. Böl, parçala, kin ve nefretle yok et. Benim rahmetli dedem, çok küçüktüm. Bir gün dayım dedeme vurdu, yanımda vurdu. Defol git dedi odana dedi rahmetliye, yaşlıydı o zaman. Bayağı yaşlanmıştı. Hayvanlar senden korkuyor, ahıra girmiyor demişti. Adıyaman'ın Sütbulak köyünde. Neyse zoruma gitti. Dede dede dedim, bunlar sana niye bunu yapıyor? Evladım dedi. Bunlar dedi cehennemi satın alıyorlar dedi. Sus sus dedi. Bunlar acınacak insanlar dedi. Yarın insanlar sana acı çektirecekler. Acı çektirdikçe çevrende gerçekte ebedi olan hiçbir şey bulamayacaksın. Hak'tan başka her şeyin fani olduğunu göreceksin. Rahmetli dedem çok büyük bir evliya, çok büyük bir Allah dostuydu. Kimse bilmezdi sırrını, kimseyle de konuşmazdı. İki ayağı felç, bir kolu felç, sürüne sürüne köy odasından o baştan o başa abdestini alır, tekrar sürüne sürüne yatağına girer, tek başına namazını kılar, 24 saat zikir halindeydi. Vefat edeceği zaman dayılarıma dedi ki ne milletin içinde, beni buraya gömmeyin dedi. Burası sular altında kalacak dedi. Dayılarım dedi ki ne dedi, ya biz burada bir tas su bulamıyoruz. Burası nasıl sular altında kalacak? Herhalde bu ölüm zekaret halinde can havliyle konuşuyor. Şuuru yerinde değil dedilerse de arkadaşları dedi ki ne, rahmetli hiçbir zaman bir vasiyette bulunmadı. Dedi ki ne dedem, beni falan sahabenin yanına gömün. Adıyaman sahabe dolu. Hatta Hazreti Ali'nin de bedduasını almış. Adıyaman Kahta yolu, menzil yolu var ya oradakiler. Her neyse 120 sahabe orada şehit oldu. Hazreti Ali yetiştiğinde hepsini şehit etmişlerdi. Sonra onların ahını aldı. Dayılarım yok yok dedi, buraya gömek dedi. 3 kuruş para için yok dedi arkadaşları. Rahmetlinin hiçbir vasiyeti olmadı bugüne kadar dedi ve vasiyetini yere getirdiler. Adıyaman merkezin çıkışında sahabenin oraya gömdüler rahmetliyi, dedemi. Daha sonra Dedem dediği gibi yıllar sonra Atatürk Barajı çıktı ve Atatürk Barajı'ndan sonra o bölgelerin bütünü sular altında kaldı. Rahmetlinin geride bıraktığı bir serveti aldılar, havurdular, savurdular, kabrini etrafını 4 tane pirket çevirmediler. Bundan yaklaşık olarak 20 yıl önce rahmetli dedem rüyama geldi. Dedi evladım benim kabrime rahmet gelmiyor. Benim kabrimin üzerine pislemişler dedi. Adana'dan kalktım. Ablamın kaynanasını aldım. Ablamın kaynanası da Menzil'in ilk kurucusu Şeyh Abdülhekim Hazretleri büyük bir Allah dostuydu. Ondan sonrakiler sahtekar. Doğruyu söylediği zaman hiç dostluğu olmuyor. Onun ilk halifesiydi ablamın kayınbabası. O kadıncağızı aldım ve dedemin kabrine gittim ve denildiği gibi çocuklar kabir olduğunu bile bilmiyor. 4 tane pirket çevirmemişler. O serveti aldılar. Çocuklar gidip kabrinin üzerine pislemişti. Pisliği temizledikten sonra ablamın kaynanası sordu. Dedi ya dedi bunlar dedi bir servet aldılar. 4 pirket çevirmediler. Sen Adana'dan kalktın bu çocukların bu kabrin üzerine pislediğini gördün. Teyze dedim can canı en dar zamanda tanır. Dedem beni sevdiyse, ben onu sevdiysem, o ne haldeyse ben de o haldeyim. Peki siz şehitlerimizi seviyorsunuz da onlar feryat ediyor. Bu sevgi nasıl bir sevgi ki siz onları, onlar sizi duymuyor. Bu sahtekarlıktan başka bir şey değildir. Normalde bu yolun yolcuları konuşmazlar. Konuştukları zaman karşılarında kimse kalmaz. Cumhurbaşkanına varıncaya kadar. Çünkü hak ve adalet çizgisi içerisinde olsalar bizi konuşturmazlar. Yıllarca sustum. Bu devlete, bu millete, bu vatana bir şey olmasın. Herkes beni deli bilsin, kötü bilsin. Ama şimdi son set açılmış, bütün insanlık yok etmeye kastedince bu sefer konuşmasam yok olacaksınız. Bundan dolayı kusura bakmayın, herkese her şeyi söyleme hakkım var. Çünkü herkes her şeyi yaptığı için. Yine de biz insanlığımızı yapıp uyarıyoruz. Ve bu uyarının sonucunda herkesin yaptığı önce inkar ediyorsunuz, sonra inanıyorsunuz. İkisi de doğru değil. İnkar ettiğinizde imanınız gidiyor, inandığınızda da fasıklardan oluyorsunuz. Peki yarın Cenab-ı Allah'ın azabı geldiğinde azığınız yok, feci bir şekilde can verirsiniz. Müslüman ne inkar eder ne inanır, araştırır, delilleriyle hak ve hakikati bulur. O uğurda verdiği mücadele de yanında azığıdır. İman cevheriyle bütünleşir. Küçücük bir bela musibet geldiğinde hata ve kusurların bedeli olduğunu bilir ve bulur.
Gelen bir güzelliği de Cenab-ı Allah'ın rahmeti olarak bilir. Üzerine en ağır bela ve musibetler geldiğinde o anın dehşetinden Cenab-ı Allah'a sığınır, havadaki mermiyi durdurur ve imanı tamamlar. Bizim dinimiz böyle bir yüce dindir. Dinimize kullanıp da aşağılık duruma getirmek isteyenlerin kendisi aşağılık leş kargalarım. O leş kargalarının zamanı vakti gelince denizin dalgalarının attığı gibi Rabbimin rahmetiyle atılır da geriye kimse kalmıyor ki. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. Ben çamaşırlarımı toplayayım da dert paylaştıkça biter. Karşıda adam varsa sevgi de paylaştıkça çoğalır, değerini kıymetini bilen varsa. Adam çıkmadı, derdimizi anlatıyor, adamlar zayıf noktamızdan bizi vurup yok etmeye çalışıyor. Sevgi de değerini kıymetini bilmeyenler olmadığı için dünya bu hale geldi. Kimi kime şikayet edecek?